Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nin belki de en iyi villalarından bir tanesini tanıtmaya geldim. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Köşe konumda gerçekten kaliteli bir işçilik, şık bir malzemeyle yapılmış mükemmel bir villa arkadaşlar. Akıllı sistem, havuzlu, geniş bir bahçemiz var. Evin dış görüntüsü içi kadar çok güzel. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi girişimiz bu şekilde yapılmış. Alt tarafta gördüğünüz gibi böyle eski taşları andıran küçük küçük taşların birleşimi bir seramik tarzı kullanılmış arkadaşlar. Sağ tarafta da araç park yerimiz, sol tarafta da geniş bir yeşil alanımız, artı bir de çok güzel bir havuzumuz var. Biz bir sağ tarafa bakalım, ardından havuz kısmına bakacağız. Burası araç girişimiz. Küçük seramiklerle kaplanmış, laminat görünümlü seramiklerle kaplanmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evin bahçesi de çok güzel. Hatta bahçeyi gezelim. Genelde bahçeyi tamamıyla hiç gezmiyoruz ama bu sefer bahçeyi gezelim çünkü peyzaj çalışması benim en çok hoşuma giden evlerden bir tanesi oldu. Güvenlik kameramız hazır. Doğalgaz tesisatımız hazır. Otomatik panjurlu çok şık bir villa. Burada zeytin ağaçlarını görüyorsunuz. Ege'de bir ev alacaksanız zeytin ve limon ağacı olmazsa olmazımız arkadaşlar. Çok güzel böyle sıralı sıralı zeytin ağaçları dikilmiş. Büyük ihtimal bir evin meyve vermeye başladığında bütün zeytin ihtiyacını karşılayacak bir bahçe olmuş. Artı bu evde merkezi klima sistemimiz var. Bütün klimalar hali hazırda mevcut şu anda. Burada da gördüğünüz gibi çam ağacı dikilmiş. Artı geniş bir havuzumuz var. Köşe konumda olmasından dolayı da güzel bir oturumu, geniş bir oturuma sahipsiniz. Ayrıca bahçesinin geniş olması, evin içerisinin de çok geniş olması, bir de ayrı mutfak olmasıyla birlikte çok daha yaşanabilir, güzel bir ev imkanı sunuyor size. Ön taraftaki yeşil alanda istenirse küçük bir kamelya tarzı oturma alanı yapılabilir. Şimdi dış cephede de çok güzel bir görüntü oluşmuş. İki tarafı da üst tarafını uzatmışlar zaten böyle pergole tarzında geniş bahçe terasları bırakmışlar. Hem salondan hem de mutfaktan çıkabileceğiniz iki tane alanınız var. Burası salondan çıkabileceğiniz bir alan. Burası da mutfaktan çıkabileceğiniz bir alan. Birazdan bakacağız içerisine. Ama ev belki dediğim gibi Didim'in en kaliteli evlerinden bir tanesi. Şimdi girişimiz bu şekilde. Aslında bir rüzgarlık oluşturulmuş doğal olarak. Giriş duvarları biraz daha önde olduğu için giriş kapısını dibe kadar yaklaştırmışlar. Bunu da fırsat bilip ön tarafına bu şekilde çok şık bir camdan bölme yapmışlar. Burayı da vestiyer alanı olarak düşünmüşler. Çok da güzel olmuş. Yerde yine harika seramikler var. Böyle 3 kapaklı şık bir hem ayakkabılık hem de vestiyer alanı olarak kullanabileceğiniz bir alanımız mevcut. Alarm sistemi de mevcut. Aynı zamanda buranın da kilitlenebilir olması, burayı da kilitlenebilir olması çok daha güvenli oluyor.
En azından içeride bir ayakkabı kokusu ya da içeride rahatsız edici bir görüntü olmadan burada her şeyi çözmüş oluyorsunuz. Buraya da güzel bir böyle puf tarzı oturma yeri yapıldığında çok rahatlıkla güzel bir vestiyer alanı elde etmiş olacaksın. Şimdi girişimizde güzel bir koridorumuz var. Böyle alayım seni. Böyle bir koridor oluşturulmuş. Koridorun iki yanında hem salonumuz hem mutfağımız var. Girişin karşısında yukarıya çıkış merdivenleri, onun altında da banyo lavabomuz var ama öncesinde akıllı sistemi göstermek istiyorum. Inahome'un markası, pardon arkadaşlar, çok güzel bir akıllı sistem. Tabi her akıllı sistem bizim beklentimizi karşılayamayabiliyor. Bu da neden? Bazı akıllı sistemlerde sadece panjuru kontrol edebilirken bazılarında da evin bütün elektrik aksamlarını kontrol edebiliyorsunuz. Tabii ki güzel bir ürün ama henüz bizim genel olarak Didim'de ya da Türkiye'nin çoğu yerinde henüz bu vana sistemlerini açıp kapatma ya da doğalgaz her yerde olmadığı için doğalgazı kontrol edememe gibi bir durum söz konusu ama emin olun böyle bir imkan geldiğinde bu sistemle her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi burada mutfağımız var. Mutfağa bakalım. Sonrasında da diğer yerlere bakarız. Kapılar lake, beyaz bu arada. Kapıyı göstermek istiyorum. Çok güzel bir kapı kullanılmış. 60'a 120 mermer görünümlü seramik kullanılmış evde. Bu rengi dolaplarda da görebiliyorsunuz zaten. O kadar geniş bir mutfak var ki burayı ölçelim değil mi? Burayı ölçelim. Burası, şuradan ölçeceğim. Burası 5.27'ye 3.29, toplamda da 17 metrekarelik, 17.37 metrekarelik bir kullanım alanı sunuyor. Sadece bu bizim kullanabileceğimiz net alan, dolaplar hariç arkadaşlar bu arada. Toplamda 17 metrekare sadece kullanılabilir alanımız var. Güzel bir tezgahımız var. Tezgah arası farklı bir seramikle kaplanmış. Harika duruyor. Küçük küçük böyle beşgen tarzında, altıgen tarzında seramikler kullanılmış. Burada harika bir batarya var. Artema'nın yine mükemmel bir bataryası. Üst taraftaki dolaplar zaten harika. Bunları artık söylememe bile gerek yok. Cümleyi kuramadım ama söylememe bile gerek yok. Artık dolabı çok seviyorum, bu tarz dolapları. Bir de bunların elektronik olanları var. İnanın onlar o kadar güzel ki sadece dokunduğunuzda açılıyor, dokunduğunuzda kapanıyor. Diğer taraftaki dolaplar da aynı şekilde. Artık kaliteli yapılar görmek istiyoruz. Çünkü buranın fiyatını söylemedik başta değil mi? 4.750.000 TL. Şimdi bu rakamları ödediğinizde tabii ki karşılığında alacağınız ürünün beklentinizin üst tarafında, beklentinizin üstünde olması gerekiyor. Bunu herkes istiyor. Biz satıcı olarak da istiyoruz. Neden? Çünkü daha güzel ürünler satalım. Şimdi buranın aydınlatmasını göstermek istiyorum. Şimdi burada artı bir aydınlatma burada yerleri var ama bunların ışıklarını nereden yakacağız? Buradan galiba.
Buradan yaktım. Şimdi zaten altlarda led kullanılmış. Dolapların altına da spotlar konulmuş. Böyle gördüğünüz gibi gün ışığında çok da güzel duruyor değil mi? Şık duruyor. Üst tarafta da amber ışığı var. Çok şık da bir benim ofiste kullandığım avizeden var. Bu avizeye bayılıyorum bu arada. Şimdi yan tarafında ortak kullanım banyo lavabomuz var. Burada artı bir banyo olması da çok büyük bir avantaj. Gömme rezervuarının arka tarafı farklı bir seramikle kaplanmış. Diğer alanlar farklı bir seramikle kaplanmış. Bu şekilde en azından duvara kadar, tavana kadar seramik kullanacaksanız bile farklı tonlarda seramikle birlikte ev çok daha güzel görünüyor. Vitra marka gömme rezervuar kullanılmış arkadaşlar burada. Gerçekten güzel olmuş. En azından böyle farklı bir kombinasyon yapılmış burada. Şimdi burası da öncesinde bir merdiveni gösterir misin? Merdivendeki led ışık. Ben bu led ışıklara bayılıyorum. Özellikle sizi takip eden sensörlü led ışıklara daha da çok bayılıyorum. Burası da salonumuz. Yine geniş bir oturumumuz var. Bu arada mutfakta da klimamız vardı. Burada da klimamız var. Hemen buranın da ölçümünü yapmak istiyorum. Burası toplam metrekaremiz. Toplam metrekaremiz 6.49'a 5.13, toplamda da 34 metrekarelik net bir kullanım alanına sahip güzel bir salon arkadaşlar. Gayet de geniş. 60'a 120 yine seramiğimiz mevcut. Artı burada harika bir şömine bırakılmış. Şöminenin etrafı da bu şekilde granitle tamamen çevrelenmiş. Aslında üst tarafına da böyle bir ahşaptan raf olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Çünkü şöminenin üst tarafının süslemelerine bayılıyorum. Özellikle böyle biraz daha eskitilmiş ürünler kullanıldığında süslemeleriyle birlikte harika duruyor. Kesinlikle yapılabilir. Güzel bir salonumuz var. LED ve spot aydınlatmalarımız. Artı Beko markanın da gördüğünüz gibi kliması var arkadaşlar. Süpürgeliklere dikkat etmedik. Onlar da antresit renkte. Evin genel olarak bir çehresi tamamen antresitle beyaz renk karışımı denilebilir. Gayet güzel. Ve buradaki salona girdiğinizde karşıda kocaman bir pencere olması da artı bir puan. Çünkü gün ışığı artı havuzun tamamını buradan görebiliyorsunuz. Çok da güzel olmuş. Pencereler de bu arada markasını söylemek istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Göremedim ama Winsa olabilir. Gayet güzel bir salonumuz var. Dediğim gibi merdivenler çok şık. LED ışık ayrı bir hava katıyor bu merdivenlerin görüntüsüne. Antresitin biraz daha açık tonunda bir renk kullanılmış merdivenlerde.
En üst katta çok geniş bir antreye çıkıyorsunuz. Hemen merdiven boşluğunu bir göster buradan istersen. Harika bir merdiven boşluğu var. Çok geniş. 4 tane odamız, bir tane de ortak kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Gayet de güzel bir genişliği mevcut bunların. Artı buradaki elektrik tesisatını da bir gösterir misin? Genelde teknik tesisatları göstermiyoruz ama şu elektronikten çok anlamıyorum. Şuradan göster istersen daha net gözüküyor. Ama böyle bir sistemin akıllı sistemle entegre olması çok daha güzel arkadaşlar. Her şeyi kontrol edebildiğiniz gibi, konu cümleyi yine kuramadım. Ben de var bugün bir şey. Edebildiğiniz gibi aynı zamanda elektrik kesintilerinde olası bir yangını da engellemiş oluyor. Çok kapsamlı bir sistem. Artı bir de şu var. Mesela Akbük'te yeni yapılacak lüks villalarda birkaç tanesinde bunu yapacağız. Bahçe lazer sistemi var arkadaşlar. Onun araştırmasını yapıyordum son bir hafta 10 gündür. Bahçe lazer sistemi ile evinizin bahçesine biri girdiğinde, girer girmez alarmı kurduğunuzda aynı anda bütün aydınlatmalar yanıyor. Size mesaj geliyor. Artı bu nasıl diyelim, bahçe sulama sistemleri aynı anda çalışıyor. Yani gecenin saat 3'ünde düşünün, bahçe sulama sistemi çalıştı, biri girdi bahçenize. Artı ışıklar aynı anda o kişinin üstüne yandı. Artı alarm çaldı. Yani kesinlikle hırsızı kovmaya yönelik en iyi sistemlerden bir tanesi. Onu da zaten Akbük'te birkaç yerde yapacağız. Şimdi ilk odadan başlayalım. Bu odamız, hemen metrekaresini de söyleyelim. Toplam metrekaresini. Çok geniş bir oda yine. Bazen böyle ölçerken sıkıntı yaratabiliyor. 3.35'e 3.63, size net metrekareleri söylemeye çalışıyorum arkadaşlar kullanabileceğiniz. Toplamda 12, 18, 12 metrekarelik bir odamız var burada. Net kullanım alanınız 12 metrekare. Gayet geniş, güzel bir metrekare. Yine tavan yüksekliğimiz de harika. Hemen yan tarafındaki odadan devam edelim. Buradaki odada yine diğeriyle aynı metrekarede sayılabilecek bir oda. 4 metreye 3.61. 4 metreye 3.61, toplamda yine 12-13 metrekare kullanım alanına sahip güzel bir oda. Burada ayrıca bir tane de tek pencere bırakılmış gün ışığından faydalanmak için. Artı ön tarafımızda yol olması çok büyük bir avantaj. Tabii ki diğer avantajları saymazsak. Şimdi burada ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Sırasıyla gidiyoruz. İki oda baktık, iki odaya bakacağız. Hemen buradaki ortak kullanım banyo lavaboya bir bakalım.
Yine güzel bir seramik kullanılmış ama dediğim gibi arkadaşlar, eğer tavana kadar bir seramik kullanacaksanız, evin tamamında bunu yapacaksanız, bütün banyo lavabolarda yarıya kadar ve yarıdan sonra farklı bir seramikle bu evi yapabilirsiniz. Çünkü renk tonu daha net gözüküyor. Artı ev çok daha güzel duruyor. Gördüğünüz gibi buraya bir detay bırakılmış metalik renkte. Artı üst tarafa da farklı bir seramik kullanılarak evdeki o görüntü paylaştırılmış, ikiye bölünmüş, çok da güzel duruyor. Burada da duşakabinimiz var. Burayı kesinlikle göstermemiz lazım. Çünkü çok güzel bir duşakabin burası. Yine Artema'nın bataryası ve burada bir niş yapılmış. Harika duruyor. Klozetlerin de kapalı olması arkadaşlar benim için artı bir puan. Biliyorsunuz benim en çok dikkat ettiğim noktalardan bir tanesi klozetlerin kesinlikle kapalı olması, daha önce kullanılmamış olması. Burada da çamaşır makinesi için bir yer yapılmış. Yine ahşap, çok güzel bir renkte, mat. Böyle sanki hiç vernik sürülmemiş, hiç yalıtım olmamış gibi, sanki böyle odunu almışlar, kurutmuşlar, buraya da koymuşlar tarzında bir ürün. Böyle dokulu, dokunduğunuzda o hissiyatı alabiliyorsunuz. Burada da güzel bir makine yerimiz var, çamaşır makine. Şimdi buraya gezelim, ardından ebeveyn banyolu odaya bakarız. Sonrasında videomuzu bitiririz ama şu merdiven boşluğu benim çok hoşuma gitti. Burası tekrar ölçeceğim. Net metrekareyi söylemeye çalışıyorum. O yüzden biraz uzun sürüyor bu. Konum olarak da Yönder Koleji'nin alt tarafındayız. Yönder Koleji, şimdiki Sınav Koleji'nin altındayız. Burası 3.23'e 5.17 boyutlarında çok güzel bir oda arkadaşlar. Toplamda da 16.75 metrekare kullanımımız var. Yani 17 metrekarelik güzel bir oda burası. Çift kişilik yatak orası için düşünülmüş. Artı dolap ve makyaj masası da rahatlıkla sığacaktır. Ve burada da çok geniş bir balkonumuz var. Ama bu balkon diğer odayla beraber kullanılabilecek bir balkon. Bu yüzden diğer odadan göstereceğiz. Bu arada bütün odalarda klimamız var. Onu atlamayalım. Başta da söylediğim gibi bütün odalarda klimamız mevcut. Ve burada da son odamız ebeveyn banyolu güzel bir oda. Şimdi odaya girdiğimizde küçük bir koridor oluşturulmuş. Hemen sol tarafımızda geniş bir banyo lavabomuz var. Yine burada harika bir duşakabin yapılmış. Artı niş kullanılmış. Ve gördüğünüz gibi de klozet yine kapalı. Bu klozetin kullanılmamış olması benim için çok başka bir puan arkadaşlar bu ev için. Çünkü sattığımız sıfır evlerin genelinde klozetlerin en azından bir tanesi açılmış oluyor. O da tabii ki evi alacaklar için bence çok da güzel bir izlenim bırakmayacaktır. Şimdi burası 4.21'e 4.21'e 3.76 boyutlarında güzel bir oda arkadaşlar. 4.21'e 3.76. Hatta bir daha ölçelim, netleştirelim burayı. Evet, doğru. 4.27'ye 3.76 boyutlarında 60'a 120 seramik kullanılmış güzel bir oda olmuş. Ve son olarak da balkonumuz var. Böyle uzun bir balkon. Uzun bir balkon. Dün de çok fena yağmur yağdı. Ondan önceki günde yağdı. Artık havalarda düzelmeye başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tişörtlere de geçmeye başladık. Şu an Çorum çok soğukmuş. Ankara daha da soğukmuş. Ama burası güneş bir yandan, kuş sesleri bir yandan gerçekten güzel bir iklimde, güzel bir jeolojik konumda yaşıyoruz aslında. Buranın da kıymetini bilmek gerekiyor. Bu yüzden elimizden geldiği kadar da Didim'i tanıtmaya çalışıyoruz size. Güzel geniş bir balkon. Bu şekilde de bazı yerlere spotlar bırakılmış. Akşam daha da güzel gözüksün diye. Bunlar amber ışığında. Harika bir villa tanıttım. Bu villanın satış rakamı 4 milyon 750 bin TL. Geniş bir bahçe, havuzumuz, ayrı mutfağımız, akıllı sistem. Güzel bir villa izlediniz arkadaşlar. Bu tür videoları beğeniyorsanız, videomuzu da beğenirseniz, bize de destek olmak amaçlı takipte olursanız seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. Bu villaya ödeyeceğiniz rakam 4 milyon 750 bin TL.